Çilli kızım. Maşallah Çilli bir tane oğlan yaptı. Ama oğlan da maşallah birinci sınıf. Sülün gibi bir oğlan. Oğlum. Maşallah her şeyle müthiş bir erkek geldi. Kızım Çilli. Çilli. Maşallah oğlum. Bak bakayım. Bak bakayım buraya. Aferin kızıma benim, aferin. Çilli'nin de ilk doğumu. Bu da erkek. Bu da kralın oğlu. İşte anne baba değişse de maşallah kalite kalite değişmiyor. Oğlum dolaş bakayım biraz. Ne kızım, ne Çilli. Çilli. Oğlum nereye gittin? Nereye gittin? Hadi annenin yanına git bakayım. Gerçekten çok güzelmiş kuzu. Maşallah. Hem de çizmeli, karabaş, hem de kuyruklu, yamasız. Şeyleri, nişan orantıları da çok güzel maşallah. Aferin kız Çilli. Bir tane olsun da böyle olsun. Çilli kızım. Çilli de üç yüz eşiydi. Bir de dişi kardeşi vardı. Çok güzel bir kardeşi vardı. Çilli de ayrı bir güzeldi ama o da o da muazzam bir dişiydi. Bir de erkek, iki dişi bir erkekti bunlar kardeş olarak. Çilli'nin annesi de burada. Çilli'nin annesi de bu. Çilli'nin annesi. Değil mi kızım? Çilli'nin annesi bu. Kardeşi bu resimdeki. Ee, erkeğini de o zaman kurbana verdik herhalde.
Kızım prenses. Prensese biraz şey verdiniz mi? Arpa yedirdiniz mi? Prensesim. Maşallah benim kızıma. Dur bakayım prenses. Damla. <laughs> Bakalım Damla ne, ne verecek? Bu da prensesin annesi arkadaşlar. Maşallah çok iri bir koyun. Tamam tamam vereceğiz, bağırmayın. Bu da prensesin kardeşi. Annesinin kızı. Kuzucuklar ne yaptınız? Yonca mı yiyorsunuz? Oğlum sen niye yonca yemiyorsun? Hem yonca hem yem veriyoruz. Bir de kuzu büyütme yemi var o yoncanın altında. Arpayla karıştırıp veriyoruz. Yemi yeteri kadar yediklerinde sonra da üzerine yonca koyuyoruz. İsteyen dibinden yemini ayırıyor. İsteyen yonca yiyor. Sabaha da zaten hiçbir şey kalmıyor. Hepsi yemiş oluyor. Hepsini yiyorlar. Bu da Asya. Asya biraz geri kaldı ötekilerden. Asya'nın annesinin memesi gidince. Vallahi şu Melis yetişti ona. Benim prensesimin oğlu ha köşedeymiş o da. Polat. Kral. Maşallah benim oğluma. Burada da küçükler var. Şurası orada yatıyor. Küçükler. Bu da benim prensesin kızı. Bugün yarın da doğum yapacak. O dünkü düşü, üç kuzuyu düşüren kuzunun ablası. O da burada. Mu? Yok, bu değil. Bu Nazlı'nın kızı. Bu da buralarda bir yerdedir. Da karşıda. Bu da gebe.
O burada düşüren kuzu. Biraz meledi ama sonra unuttu kuzuları. Tecrübesiz olduğu için. Bu da lip lip. Lip lip. MAŞALLAH lip lip güzel sal yaptı. Bu da gebe. Asya'nın annesi. Bu da yeni yeni belli etti. Bu bir yaşını geçti bu. Bir önceki senenin kuzusu. Bunu tabii koça vermemiştik ama bu seneki bu küçükleri mecburen vermek zorunda kaldık. Aslında vermesek onlar da böyle koyun gibi görüneceklerdi ama şimdi küçük görünüyor ama sıkıntı yok. Doğumdan sonra da büyüyor bu hayvanlar. Onun için çok şey yapmadık. Şu koyun mesela eğer belli bir koyun. Benim görüntü bugün biraz bulanık görünüyor. Bu da Yağmur, Damla'nın kardeşi.